Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Pronet caydırıcı alarmının iç kısmını, montaj kısmını, e, iç kısmını açacağız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videomuzda da Pronet harici e, ana sireninin görmüş olduğunuz gibi iç kısmını açarak iç kısmını inceleyeceğiz. Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Kanalımıza abone olarak e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğeni tuşuna basabilirsiniz. Anlatmaya çalışacağız. E, şimdi bugünlük sizlere e, bir anahtar yardımıyla matkapla e, ikisini o vida ile e, çıkartacağız anahtar vidasında. Bunların da anahtar vidaları e, anahtarımızı açacağız. Kapağımızı çıkartacağız. B D L sıfır iki e, silemiz bayağı kapağını çıkartıp dikdörtgen e, üzerindeki dört adet led bulunmaktadır. Nasıl bir ledler çalışılır, çalışılmaktadır? Evet arkadaşlar. Matkapımızı alıyoruz. Matkapımızın anahtarın anahtarın e, anahtar e, çeviren bir tane matkap, bir tane bir küçük küçük nokta bir uç taktım. Görmüş olduğunuz gibi çekmeceyi kapatıyoruz. Matkapla o anahtarımızı açıyoruz Pronet'i. iki yüz yirmi girişi motorlu çaz, e, motorlu matkapı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Kabloyu donanmıştım. Bir daha televizyonu kapatayım. Kapattım televizyonu arkadaşlar. Önce Pronet iç kısmını inceleme var arkadaşlar. Pronet incelesi var bugün. Montaj nasıl, nereden, nereden edilir? Matkapımızı takıyoruz. Matkap iki yüz yirmi girişine prize takıyoruz. Enerji veriyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bugün bir şey alıp geleceğim. Bir dakika. Bir şey alıp gidip bir şey alıp gidip mutfaktan bir şey alıp gelmem lazım. Ee, bir şey alıp geleceğim şu anda. Mutfağa gidip alıp. Arkadaşlar kamerayı ben şu an şimdi kapıya çeksin diye, kamerayı ben kapıya kadar çeksin diye sabitledim kamerayı görmüş olduğunuz gibi. AYDEDE elektrikten çıkıyorum, mutfağa gidiyorum, bir şey alıp geliyorum.
Bu yüzden için çay almaya geldim. Çay için odadan dışarıya çıktım. Çayınım şeyde kaldı arkadaşlar. Mutfakta kaldı. Mutfaktan kaldığı için çay için, ondan da için odadan dışarıya çıktım. Mutfağa gittim. Çayını aldım. AYDEDE Elektriğe tekrar geldim. Çay içeceğim şimdi. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün şu anda Pronet incelemek günü. Videoyu kesiyorum. Videoyu tekrar Pronet alarmı önüne geldiğini başlatacağım. Çayı aldım mutfaktan. Kapıya aşağı çeksin diye kanaraya sabitledim. Çaz, e, iki yüz yirmi girişi matkabı aldım görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi matkabımızı, enerjimizi verdik. Çaylarımızı, çay, çaylarımızı hazırladık. Matkabımızı açıyoruz. Matkaplı buraya anahtarımızı çıkartıyoruz. Anahtar cıvatasını çıkartıyoruz. Matkap çalışmıyor. Bir dakika. Hı. Arkadaşlar matkap çalışmıyormuş. Niyeyse. Şimdi ben önce kanaraya, kanarayı ben önce bir yeri sabitleyeceğim. Kanarayı ben oradan sabitlediğim yerlerde videoyu başlatladım gençler. Gençler şu an kanaraya sabitlenmiş bulunmakta, sabitledik. Matkap çalışmıyormuş. Bayağılık. Çay çok sıcaktı. Çayının ilk kez soğumuş görmüş olduğunuz gibi. Çayının ilk kez soğumasını bekledim. Allah, bu matkap niye çalışmıyor? Allah Allah. iki yüz yirmi girişi var. Matkap çalışması lazım.
Şimdi çalıştı. Tamam. Şimdi anahtarımızı, matkapımızı anahtara takıyoruz. Makineyi takıyoruz. Anahtar vidalarımızı tekrardan çıkartıyoruz. Tamamen içine girdi. İçine girdikten sonra Pronet alarm çıkan kapak takmak için kapak takımının anahtar vidasını çıkartıyoruz arkadaşlar. Şimdi ön çocukun iki tane anahtar vidası bulunmakta. Ana silende, o delikte. Diğerini sol taraftaki anahtar vidasını çıkartalım. Hadi çalıştır bunu ya. Evet arkadaşlar, çalışmıyor. Çok zor çalıştırıyor baya. Matkap. Matkap ilke çok zor çalışabiliyor. İlke. Evet arkadaşlar. Kapak sallanmaya başladı. Anahtar vidasını çıkartmış bulunmakta olduğumuz için kapak yeniden sallanmaya başladı. Şimdi ön çocukun kanaryayı alıyorum. Kanaryayı alırken videoyu durduruyorum. Kanaryayı ben oradan Pronet alarmını oraya geldiğim zamanlarda videoyu başlatacağım oraya gittiğimde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz üzere. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Kaydı durduruyorum. Kaydı durdurdum. Kaydı başlattım tekrar. Anahtar vidalarımız bunlar bulunmakta. Çıkarttık. Kapağımızı kaldırıyoruz. Kapağımızı kaldırdıktan sonra dikdörtgen e, devremiz yeşil devre dört adet led bulunmaktadır. Şimdi şimdi kapandı. Neden kapandı ledler? Telefonun flaşım açık olduğu için kendi kendine kapanır. Görmüş olduğunuz gibi. Gece gece açacaktadır. Gece otomatikten devreye girecek. Sabahleyin olduğu zaman böyle otomatikten kapanacak zaten. Şimdi ön çocukun ee, ana silen kapağı şöyle. Şöyle, şöyle bir görmüş olduğunuz gibi. İki adet adet böyle şöyle bir görmüş olduğunuz gibi. Anahtar takma şeyi vidası takılıyor. Burada da şeyler görmüş olduğunuz gibi.
İki adet vida bulunmakta. Kapağımızı takıyoruz, montajımızı ediyoruz. Anahtar vida takıyoruz. Ondan sonra anahtar vida ile montaj ettirebiliyoruz kapağımızı. Kapak ondan sonra yeniden sallanmamış oluyor. Bu kapak yani. Şu kapaklar yani e, şöylelik bir görmüş olduğunuz gibi, gibi. Bu kapak, bu kapaklar sallanmamış oluyor. İki tane anahtar vidası takıyorsunuz. Anahtar vidası taktıktan sonra alarmının kapağı yeniden oynanıyor arkadaşlar. Şimdi kapağımızı çıkartıyoruz. Kapağımızı çıkarttıktan sonra kapağımızı çıkarttığımız zaman videoyu başlatalım. Kendine iyi bak. Bay bay. Kapağımızı içerisine çıkarttıktan sonra içerisine bir dört adet e, küçük nokta led bulunmaktadır. Bir adet bu devrede soket bulunmaktadır. Bu soketten geçip artı eksi büyük adet akü bulunmaktadır. on beş sene geçen gider bir büyük bir kocaman bir aküsü bulunmakta silemizin kendi çıkan alarmının. Görmüş olduğunuz gibi. Efendim.
Sen yatak odasının kapısını mı kilitledin?
Evet anne.
Açar mısın?
Açıyorum. Tamam. Arkadaşlar şimdi bugün sizlere yani gördüğünüz gibi e, annem bir şey diyor şu anda görmüş olduğunuz gibi. E, şimdi şu anda oğlun içini e, anneyi görüntüyü anlayacağım. Annenin söylenisini yani bu şekilde yani görüntüyü sesini anlayacağım. E, bu Bu alarmın kapağını çıkart, çıkarttıktan sonra bir adet içerisinde bir e, büyük bir on beş sene bir giden bir akü, akü, akü çıkıyor içinden. Silenin silenimize e, bir paket içerisimize aldıktan sonra büyük alet bir akü var çıkıyor. E, bir adet, dört adet küçük noktalı bir led lamba bulunmakta, çıkacak bulunmaktadır. Şu da bir de bir görmüş olduğunuz gibi montaj dört tane vida bulunmaktadır. Buraya e, montaj yani duvarımızı, montajımızı yani e, duvarı deleceksiniz. Duvarı yani buraya duvarı deleceksiniz. Dört tane vidayla kalemle işaretleyeceksiniz. Kalemle buraya alarmınızı duvarı tutup kalemini buraya sokuyoruz. Kaleminizi buraya sokup kalemle işaretliyoruz. Kalemle işaretlerimizi noktayı e, kalemle işaretlerimizi noktayı matkapla deliyoruz. Noktalarının üzerine deliyoruz matkapla. Ondan sonra duvarımızı değdikten sonra dört tanesini değdikten sonra dümenleri yerleştiriyorsunuz. Dört tanesini birinden. Sileminizin, sileminizin e, ondan sonra dümen yerlerini, dümen yerlerini duvara yerleştiriyorsunuz. Duvara yerleştirdikten sonra duvarımızı yani dört tane vidayla montajlıyoruz. Dört tane vidayla benim gibi yapmış olduğum gibi Duvarımızı görmüş olduğunuz gibi alarmımızı dört tane vida ile takabilirsiniz. Selemizi, selemizi ince yani sağlam yapmış olacaksınız. Kablo deliklerimizi şu delikten gidiyor arkadaşlar. Bu delikten gitmiş bulunmakta. Kablo deliklerimizi görmüş olduğunuz gibi. Ee, şu tamper yani bu tamper düğmesi tamper butonu takılıyor. Şu caydırıcı olduğu için, çünkü tamper butonu yok. Olduğun için yani tamper gerek gerek olmamışlar. Gerek olmamış olduğun için buraya tamper butonu takmamışlar. Caydırıcı olduğu için buraya tamper butonu gerekli olmamış. Ee, iki adet hoparlör takma girişi var. Hoparlörle gerek olmadığı için caydırıcı yapmışlar bunu işte. Caydırıcı sahte siren yapmışlar. Ee, bir tek şey var. dört adet bir şey e, led var. Dikdörtgen yapmış şeklinde bulunmakta. Ee, üzerinde dört adet led bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir önceki gün e, akünümüz firmayı, firmayı yani firma yapmış burada, yani olan yani o devreyi dört adet yapmış. dört adet led bulunmakta yapılmış. Alarmını kendi navi adet firma yapan yapılmıştıdır. Telefonun flaşını kapatıyorum şimdi. Kapattım. Şimdi devremiz yanacak birazdan. Devre yandıktan sonra bizim şekilde haberimiz olur. Devre yanlış bulunmakta, yanacak şimdi. Caydırıcı olduktan sonra yanacak zaten. Ee, büyük akü devreye girecek. Ondan sonra büyük akü devreye girdikten sonra ana büyük, büyük akü devreye girdikten sonra sirenimiz çalışmaya başlayacak. Evet. Lambaları söndürmek lazım. Bir dakika. Bekliyoruz biraz da. Bekleyeceğiz mevcut. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Soketi çıkarttıktan sonra devremiz, devremizin üzerindeki küçük noktalar dört adet ledler sönecektir soketi çıkarttıktan sonra. Artı eksiği soketi çıkarttık, çıkarttıktan sonra. Evet, çağ yanmaya başladı ledimiz. Le, telefonun flaşını yakıyorum. Led birazdan sönecek. Sensör devreye girecek. Birazdan sönecek ledler. Evet arkadaşlar, söndü. Dördüncü ledler söndü. Dördüncü küçük noktalar ledler sönmek bulunmakta, söndü arkadaşlar. Şimdi ben önce videoyu keseceğim. Sirenin artık kapağını kapatabiliriz. Sirenin kendi e, soket yerinden çıkıldığı zamanlarda, soket yerinden çıktığın zamanlarda sirenin dikdörtgen, dikdörtgen Ana siren kartı, dört adet ledler, küçük noktalar, ledler çalışmayacaktadır. Soket yerinden çıkıldığı zaman soket bu şekilde artıyı eksiye yerine yerleştirerek yeniden takıldığı zaman dört adet ledlerimiz yanmaya çalışmaya başlayacaktadır. Yani bu şekilde yani. Kullanı konuzumuz böyle, kullanı konuzumuz böyle kullanmak böylece şekilde böylelik yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi. Önceki videoyu durduracağız. Videoyu durdurup alarmını, e, alarmını kapağını kapatıp yerleştireceğim kapağı. Yerleştirdiğim zaman videoyu başlatacağım. Kapağı takacağım zaman. Kendinize bakın. Bugün şahada iş çalışına size kolay gelsin. Kapağı yerleştireceğim zaman videoyu başlatacağım. Kendinize bakın. Kolay gelsin. Görüşürüz. Bay bay. Sireni taktım kapağını. Anahtar vidalarımızı o delikleri yerleştirilmiş bulunmaktan yerleştirebildim. Sirenimizin, sirenimizin şimdi şahada görmüş olduğunuz gibi vidaları taktık, yerleştirebildik. Arkadaşlar burayı niye tahta yerleştirdik, taktık da taktırdık biliyor musunuz? Caydırıcı sirenimiz e, bu tahtanın üzerine gelecek, takacak, takacaktıdır. İnşallah buraya da şeyde gelir. Deste caydırıcı alarm pille çalışmaz. iki yüz yirmi girişi A U X yani kalemesine bağladıktan sonra e, iki yüz yirmi verdikten sonra desi alarm sistemlerine sirenin normal ledleri yanacaktadır. iki yüz yirmi kalemez girişi var. E, desi alarm sisteminin yani o devrede yan tarafta sol taraftaki iki yüz yirmi girişi var. Pronet yani kablosuz yani alarm yapmış bulunmakta olan için pil takıyorsunuz onun içine küçük bir adet bir e, akü takıyorsunuz. Ondan sonra ledlerimiz yanmaya başlayacaktı Pronet'in alarmınızın görmüş olduğunuz gibi. Bugün sizlere kendinize bakın. Telefonumuzu söndürdükten sonra bakalım led, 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 ledimiz yanacaktı. Evet. Şimdi söndürüyorum burayı arkadaşlar. Söndürdüğüm zaman evet yandı arkadaşlar. Müşterimizi sağ olsunlar diyeceğiz. Bugün sizlere kendinize bakın. AYDEDE elektrik yazdıktan sonra çok sevineceğiz. İç kısmını montaj, montaj nasıl edilir? Montajda nasıl incelenir? Nasıl iç kısmı görünür? Onu sizlere onu gösterdik. Pronet'in. Kendinize bakın arkadaşlar. AYDEDE elektrik yazdıktan sonra çok sevineceğim arkadaşlar. Ee, olanın videoları beğenirsiniz dedik. Kendinize bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlar. Şu televizyonu artık açabiliriz. Matkapının fişini çekebiliriz. Ee, şimdi televizyonu açacağız arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Saatimiz çalışmaya başladı. Saatimiz çalıştı. Pronet'in ışığını yanmaya başladı. Bugün sizlere kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, iyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere, herkese kanalıma abone olun. Ondan sonra sizlere Hoşça kalın sizlere arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. O çayının içim, o çayının içim içerek videoyu durdurmuş olurum. Gençler hoşça kalın, bay bay. Çayımızı içiyoruz.